5. Spagetti kaşığındaki delik. Öğrenciler için yılın en büyük açıklamasını yapmadan önce bir düşünelim. Sadece kendin için spagetti yaptığın anları hatırlıyor musun? Göz kararı bir miktar spagettiyi ekledikten sonra açlığın da etkisiyle "Abi bu az olur" deyip yavaş yavaş paketin tamamını tencereye eklediğin öğünleri de hatırlıyorsundur. Şimdi mucizeyi dinle. Spagetti kaşığındaki delik sadece suyun akıp gitmesi için değil, aynı zamanda bir porsiyonun ölçüsü. 4. iPhone'un arkasındaki nokta. iPhone'ların arka kısmında kamera ve flash'ın tam ortasında bir delik göreceksiniz. Sakın Apple Store'a giderek "iPhone'umda delik var, gururum incindi, 1 milyon dolar tazminat istiyorum" demeyin. Paniğe kapılmayın, bu delik mikrofon görevini yerine getiriyor. 3. Kutulardaki renkli daireler. Geçenlerde bununla ilgili bir yorum gördüm. Güya gizli örgütler tarafından insanlar üzerinde zihin kontrolü sağlamak amacıyla bu renkler oraya yerleştirilmiş. E her gün televizyon izliyorsunuz. Gizli örgüt televizyondan da yapar yapacağını. Bu gizli dairelere mi kaldılar diye yazacaktım. Vazgeçtim. Bu daireler ürünün ambalajında kullanılan boyaların listesi. Tüketicilerle veya zihin kontrolüyle herhangi bir ilgisi yok. 2. Cam şişenin altındaki boşluk. Cam şişeler ilk yapıldığında teknoloji gelişmemişti. Tüm ölçümler el ile göz kararı yapılıyordu. Cam şişelerin altı her zaman düz yapılıyordu. Yere sağlam basmayan şişe sallanıyordu. Daha sonra şişelerin altında tam ortadan bir boşluk oluşturularak bu sorunu çözdüler. Bugün teknoloji bize pürüzsüz ve dümdüz şişe altı üretme imkanı sağlıyor. Ama bu boşluk özellikle de şarap şişelerinde bir geleneğe dönüşmüş durumda. 1. Yaya geçidi levhası. Bu levha Türk şoförlerinin anlamakta çok zorluk çektiği, hatta çoğunun hiçbir şekilde anlamadığı bir levha. Aslında anlamı çok basit. Bu levhayı gördün mü yayaya yol demek. Ama maalesef 2020 yılında bu işareti anlamakta zorluk çekiyoruz.